Sorunu bir demokrasi sorunudur. Kürt sorunu bir adalet sorunudur. Ve Kürt sorunu bir iş ekmek sorunudur. İşte bu çözümsüzlüğün sonuçları yaşanmaktadır. Şimdi örneğin bu savaşın sonucu tabii Kürt siyasetçiler ee, seçilmiş olmalarına karşın iradeleri ve oyları gasp edilmiştir. Ve birileri buna seyirci kalmıştır. Ee, ve bugün gerçekten işte o ünlü hikaye var ya, e, faşizmin gelişine bir gün kendi kapısı çalındığı zaman e, kimsenin kalmadığı hikayesi. E şimdi bakın o hale geliyor. Alın Cumhuriyet Halk Partisi'nin pozisyonuna, durumuna. Ha, biz şimdi e, insan hakları penceresinden şöyle tahlil ederiz. İşte iyi oldu, bilmem ne oldu, işte dün Kürdistan'daki belediye başkanlarımızı alırlarken, kayyum atanırken bilmem falan. Biz böyle değil de daha insan hakları ve hukuk açısından şöyle tahlil etmeliyiz diye düşünüyorum. Birincisi, e, bir insan hakları haftasında e, bu bir ifade özgürlüğünün ihlalidir. Bakın, insan haklarının öznesi herkes. Biz hiç kimsenin diline, dinine, cinsiyetine, ekonomik, politik statüsüne bakmaksızın insan olmaktan kaynaklanan hakları ve özgürlükleri eşit ve özgür kullanmalarının savunucularıyız. O nedenle şimdi insan hakları haftasında bu İmamoğlu'nun, ya şimdi şu meclisin düzeyine bakın arkadaşlar. Şu yandaş medyanın yazdıklarına bir bakın şöyle, o alın bir o Akit'i, Yeni Şafak'ı bilmem ne. Emin olun ee, politikanın dili, basının dili bu denli çürümemişti ve kirlenmemişti. Bunlar görülmüyor. Ne demiş Yüksek Seçim Kurulu'na? Aptalca bir karar demiş. Tamam mı? Ve şimdi bundan ötürü iki yıl, yedi ay, on beş gün ceza veriliyor ve siyaset yapma hakkı elinden alınmak isteniyor. Bir defa biz ee, düşünce ifade özgürlüğü açısından suç olan ırkçılıktır. Savaş kışkırtıcılığıdır ve nefrettir. Bunun dışında düşünce ve ifade özgürlüğünde hiçbir engeli olması kabul edilemez diyoruz. Adam demiş, ee, ne demişti?
Ahmak.
Ahmakça bir şey. Yani, e şimdi Yüksek Seçim Kurulu efendim. Şimdi bakın daha önce bu Türkiye tabii sabıkalı bir tarihi var. Hepiniz biliyoruz bunları. Ama daha önce yar, askeri vesayet altındaydı bu rejim hep. Şimdi arkadaşlar yargı vesayeti altında. Bu çok önemli. Yani bir toplumun e, demokratikleşmesinin, özgürleşmesinin en önemli e, anahtarlarından biri hukukun üstünlüğü, hukukun gücü, yasama, yargı ve yürütmenin birbirinden ayrı olması. Şimdi ifade özgürlüğü ihlal edilmiştir İmamoğlu'nun. İkincisi, E, demokrasinin olmazsa olması seçme ve seçilme hakkı ve seçimle gelenin bir hakkını hiç kimse gasp edemez. Ona o yetkiyi veren yine halkın oyları ve iradesiyle geri çekmedir ve geri almadır. Bu ihlal edilmiştir. Üçüncüsü, e, yasama, yargı ve yürütmenin işte işlevini yitirmiş olması ve yargının vesayet altına alınmış olması ve yürütmenin sopası olmuş olması. Bakın. Dördüncüsü, H D P'li seçmenler dahil faşizme karşı demokrasi için oy veriyoruz diyerek oy veren insanların oylarının ve iradelerinin gaspıdır. Sonra tabii beşincisi bizim buradan çıkardığımız sonuçlar ama başkalarının da çıkarması gereken başka sonuçlar var. Gerçekten bugün bu Kürt sorunun çözümü konusunda çaba göstermeyen, savaş karşıtı olmayan, Kürdistan belediyelerine kayyum atanırken seyirci kalanların bugün işte başına gelen budur. O nedenle buradan çıkan sonuç o yedi Haziran bir Kasım seçimlerinde <coughs> halkımızın gösterdiği bir yol haritası var değil mi? Ne olmuştur? Ee, faşizme karşı demokrasi için sandığa gidilmiştir. İstanbul, Ankara, Adana, Mersin, Antalya C H P belediyelerine değil mi? O verilmiştir o yerel yönetim iktidarları. İşte şimdi ne yapmak gerekir ee, sorusunun karşılığını burada da aramak gerekir. Cumhuriyet Halk Partisi, ana muhalefet partisi, bütün sağ partilerin artıklarıyla <laughs> altıncı, altı kişi oturuyor masaya ama gerçekten milyonlarca iradeyi temsil eden Kürt halkının siyasi temsilcileriyle fotoğraf vermekten sakınıyor, çekiniyor ve o masaya oturmuyor. Arkadaşlar, bu memlekete, bu vatana, bu halklara dair kaygısı olanın bence bakın anahtarı bellidir. Bunlarla uzaklaşacak. Ana muhalefet partisi H D P ile yan yana gidecek. Ondan sonra sol sosyalist güçler, kadın hareketi. Bakın yani şimdi e, Rojava kadın devrimi değil mi? Bugün İran'da e, Jin Mahsa Amini'nin katlinden ardından yükselen Jin Jiyan Azadi şiarının bütün dünyada yayılıyor olması. İşte kadın hareketi de Türkiye'de çok güçlü bir direnişi ve yükselişi var. Kadın hareketi. Gençleri alacaksınız. Ve L G B T'leri alacaksınız. Yani burada kısacası ötekileştirilmiş, dışlanmış herkesi alıp bir demokrasi yürüyüşü başlatacaksınız.
Ve bunun yaratacağı sinerji, güven ve umut, emin olun, e, ilk seçimlerde olmasa bile, ki bu seçimlerde kim olursa olsun, ister Cumhur İttifakı, ister Millet İttifakı, bu siyasal ekonomik e, krizin üstesinden gelemeyecek ve seçimler en geç bir, bir buçuk yıl sonra yenilenecek diye düşünüyorum. İşte bu seçimleri gözden çıkaralım ama bundan sonra yapılacak ilk seçimlerde böyle bir ittifak tek başına halkın iktidarı olur arkadaşlar. Ama bunu kararlı olmak gerekiyor. Cesaret göstermesi gerekiyor. Ee, ve inanması gerekiyor yani demokrasiye, barışa ve halkları. Ee, kısacası e, şimdilik söyleyeceklerim bunlar.